Herkese merhaba.
朋友们大家好，我是 Davut。
Ben Beyza. Bugünkü videomuzun konusu...
Beyza, sen artık Çin'de 11 ay yaşadım neredeyse. Senin Çin ilgili fikirleri nerede farklı oldu? Yani 11 ay önce ve şu an. Bir de Çin hakkında olumlu, olumsuz fikirlerin de yani yorumları var mı? Arkadaşlarına paylaşabilirsin.
Evet, bu video çok eğlenceli bana göre.
Bir sene önce düşündük ki bu video.
<laughs> Aynen. Birincisi şu an birazcık hüzünlüyüm. Çünkü Çin'deki bu seneki yaşamımın sonuna geldik. Türkiye'ye dönüyoruz. Şimdi ilk başta benim için çok önemli olan bir şey konudan bahsetmek istiyorum en öncelikle. Yemek konusu.
Nasıl? Evet.
Yani ben Çin'e gelmeden önce tabii ki eşim Çinli Müslümanlardan olduğu için, Hui Çinlisi olduğu için zaten hani Çin'de Müslüman Çinlilerin olduğunu biliyordum.
Hı hı.
Hani helal yemeklerin olduğunu da biliyordum.
Evet.
Fakat bu kadar çok olacağını düşünmemiştim. Bu beni şaşırttı. Yani mesela her sokakta bir kere kesinlikle bir tane helal restoran bulabilirsiniz.
Yani mahalle diyebilirim. Yani her sokakta mahalle.
Mahallelerde bile var. Mahallelerde var. Bazı yerlerde daha çok var. İşte ne yemekleri var? Mesela Uygur restoranları var. İşte Hui Çinlilerinin kuzeydeki Çinlilerin helal restoranları var. Mesela Lanzhou Lamian çok yaygın. Her yerde var.
Bir de yerli Şanghay yemekleri de vardı.
Evet, mesela helal Şangay yemeği bulduk. Çok güzeldi.
Evet.
Vegan restoranlar var. Mesela bunu da söyleyebilirim.
O çok güzel.
Hani helal değil ama içinde hiçbir şey yok vegan.
Sadece veganlar için.
O yüzden yemek konusunda yani dışarıda yemek istersek biz çok dışarıda yemiyoruz ama hani bence bulamayan insanlar aramamışlardır yani.
Yani.
Arayan bulur arkadaşlar. Sonra mesela şey korkuyordum. Mesela görüyorum abur cubur falan. Bunların helal versiyonlarını bulabilir miyim? Mesela tavuk ayağı, ne bileyim herhangi bir şey. Bunu bulamam diye düşünüyordum. Fakat internetten her abur cuburun sağ olsun Çinli Müslümanlar helalini yapmış. Biz de internetten hepsini aldık. Hepsini denedim yani.
Yani burada internette alışveriş aşırı kolay ve hızlı geliyorlar. Sebepsiz iade edebiliriz.
Evet, kargo olayı güzel. İkincisi cami olayı. Yani cami olduğunu biliyordum ama bu kadar çok olacağını düşünmemiştim. Şangay'da bile 6 tane var galiba, değil mi?
6-7.
Evet.
Yani biz bile bir sürü gittik yani. 5-6 tane gittik.
Evet.
5 tane gittik.
Çin tarzı camileri beğendiğim için genellikle gittiğimiz şehirlerde önce camiye gidiyoruz, <laughs> bakıyoruz.
Evet.
Zaten YouTube'da da diğer videolarımızda da var, görebilirsiniz. Güzel yani camiler. Bayramlarda falan Çinli Müslümanların birlikte işte bayram kutlamaları falan hoşuma gitti benim açıkçası camilerde. Başka?
Evet. Bir tane, bunu gerçekten bu kadar çok beklemiyordum arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de bile biliyorsunuz ön yargı ve şey oluyor yani.
Dedikodu falan.
Dedikodu şey.
<laughs>
Okulda dahi, diğer arkadaşlarla da olsun. Mesela ben dikkat ediyorum diye yemeğime ya da başka şeylere. Hepsi bu konuda çok anlayışlı. Hep bana ekstra bir, nasıl diyeyim, çözüm bulmaya çalışıyorlar. Hatta mesela bazen oluyor ki mesela birlikte yemeğe gittiğimizde ben yiyemiyorum diye, ben aç kaldım diye bana benim yiyebileceğim şeyleri özellikle bulup getirmeye çalışıyorlar. Bu beni çok etkiledi arkadaşlar. Mesela Asya ülkeleri genellikle içki konusunda çok nasıl diyeyim, içki kültürü var.
Rahat.
Evet. Kore olsun, Japonya olsun, Çin olsun. Birlikte buluşup mesela toplantılarda falan hep genellikle içki içerler. Saygı olarak da bu, yani içmen lazım. Ama mesela ben içmediğim için direkt ya hiç yani aa içmiyor musun ya da böyle kötü bir şey yok yani. Direkt gazoz iç, soda iç, meyve suyu iç. Yani hiç böyle bir kötü bir şeyle karşılaşmadım bu konuda. Bu konuda gerçekten çok rahattım bu yıl boyunca. Bu konuda teşekkür ediyorum kendilerine anlayışlı oldukları için. Şöyle zaten Çin hakkında birazcık araştırma yapanlar, işte dizi filmleri bile izleyenler Çin'de telefonun ne kadar kullanımının ne kadar yaygın olduğunu bilir.
Evet.
Ben de biliyordum. Zaten eşim Çinli. Ama bu kadar beklemiyordum. Yani buraya geldiğimden beri cüzdan taşımıyoruz. Taşımıyorum yani. Telefon yeterli. Dışarıda alışveriş yaparken her şey QR kodla. Otobüse binerken telefonla. İşte alışveriş yaparken telefonla ödeme. İşte taksiyi telefonla çağırıyorsun.
Taksi çağırma her şey.
Ödemesini oradan yapıyorsun. Yani hiçbir şekilde cüzdana ihtiyaç yok. Bir telefonun varsa her şey, akıllı telefon tabii ki. Her şey yapabiliyorsun ve benim çok şaşırdığım bir şey var. Yaşlıların bu kadar güzel telefon kullanması, akıllı telefon. Ya hepsi böyle akıllı telefonu harika bir şekilde kullanıyor. Yani çoğunluğu diyeyim. Hepsi, o belki kullanamayanlar vardır.
Ben bile şaşırdım çünkü Çinli ya Çin her ayda ne bileyim her yıl bir şey teknik üretiyorlar.
Köydekiler falan.
Yani ne zaman Çin'e gelirse hep kendimin şey köylü hissettim yani. Hiç bilmiyorum.
<laughs> Geri kalıyor Davut.
Yani. <laughs>
Bir yıl gelmesin hemen geri kalıyor. Gelişme çok hızlı. Sonrasında evet, çok şaşırdığım bir şeylerden birisi de insanların çok güzel bulması <laughs> beni, arkadaşlarımı, yani genel olarak yabancıları diyeyim.
Ne?
Burada böyle ünlü gibi genellikle mesela yanlış anlaşılıyor bazı arkadaşlar tarafından, işte Çinliler bakıyor falan diye ama merak ettikleri için bakıyorlar. Aa, acaba bu nereliymiş? Aa, ne kadar güzelmiş. Böyle bakıyorlar. Yani kötü bir düşünceyle hiç karşılaşmadım. Ben karşılaşmadım yani en azından.
Yani onlara bakışlar tuhaf ama sen merhaba deyince hemen böyle gülüyor.
Gülünce hemen gülüyorlar falan.
Hemen şey neredesin falan filan konuşuyorlar yani.
Yani bir gözünüz büyükse, burnunuz yüksekse onlar için çok güzelsiniz. <laughs> Ki mesela bize göre de mesela Asyalı kızlar hoşumuza gider ama onlara göre de biz çok güzeliz arkadaşlar. Bu çok şaşırdığım bir şey oldu. Bu kadar beklemiyordum. Ki ben mesela diyoruz ya Asyalılar beyaz seviyor, işte zayıf seviyor, işte ne bileyim işte böyle seviyor falan. Mesela ben esmerim, çok uzunum, şişkoyum. Ona rağmen hep çok, yani geldiğimden beri neredeyse her gün övgü alıyorum arkadaşlar.
Övüyorlar.
Sonra herkes kendi halinde takılıyor arkadaşlar bence burada. O çok güzel. Çok rahat yani. Herkes kendi halinde. Kimse kimseye bir şey demiyor. İsteyen istediğini giyiniyor.
Tuhaflar giyenler vardı.
Yani böyle cosplayler falan.
Cosplay falan vardı. Kimse ki yani yok.
Acayip bakmıyor bile, öyle diyeyim. Ben bakıyorum. <laughs> Bana biraz acayip geliyor.
Arkada dedikodu falan yok yani. Sadece vaa çok yani değişik giyiyor ama acaba falan değil yani, böyle rahat söylüyor yani.
Direkt söyle.
Söylerse kötü söylemiyor yani.
Çok rahatlar. Ben açıkçası daha böyle süslü, daha bakımlı olacaklarını düşünmüştüm ama bence insanlar çok rahat giyiniyor burada. Yani böyle eşofmanla, pijamayla, terlikle <laughs> yani böyle çok rahatlar. Makyaj falan da yok yani çoğunda.
Umurunda değil yani.
Hani mesela ben herkes makyaj yapıyor falan diye düşünmüştüm. Öyle görüyoruz çünkü. Değil yani, çok rahat kızlar bence. Erkekler de aynı şekilde.
Kendisi yazdı, ben bir şey yapmadım.
<laughs> Ben not aldım <laughs> aklıma kalsın diye.
<laughs>
Önce beğendiğim şeyleri söylüyorum. Sonra da beğenmediğim şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar videonun sonuna doğru. Çin çok kalabalık olduğunu biliyoruz hepimiz. Dünyanın ikinci büyük, en kalabalık ülkesi. Birincisi Hindistan. Açıkçası İstanbul'dan geldiğim için midir bilmiyorum ama bana o kadar kalabalık gelmedi. Mesela biz Şanghay'da şu an en kalabalık yerdeyiz.
Ya.
Ama gayet her şey tıkırında yani. Öyle bir aşırı bunaltıcı bir trafik yok. İşte metrolar kalabalık oluyor ama hep yani ya hızlı olduğu için akıyor yani.
Akıyor yani.
İnsanı böyle bunaltan, strese sokacak bir şey yok. Kalabalıksa da her şey tıkırında ilerliyor. Bu güzel bir şey bence. Sadece kış tatilinde, bu yeni yıl tatilinde böyle nasıl diyeyim, çok böyle ünlü yerler çok kalabalık. Orası çok kalabalıktı.
Kalabalık da.
Videomuz var hatta, röportaj videomuzun olduğu video arkadaşlar. Çin'de röportaj yapmıştık.
Görebilirsiniz.
Orası çok kalabalıktı. Gerçekten çok kalabalıktı ama çok normal. Bayram tatili. Herkes tatildeydi.
Tatil.
O yüzden herkes oraya gitmiş. <laughs> Kalabalık olmuş. Onun haricinde ben o kadar kalabalık bulmadım.
Rahat.
Yani İstanbul'la kıyaslayınca İstanbul bazen çok daha kalabalık ve kilit bir hal alabiliyor. Yani öyle hele mesela Davut'un şehri çok sakin.
Aşırı sakin.
<laughs> Yani aşırı sakin.
<laughs>
Kocaman şehir ama sakin.
Evet, şimdi beğenmediğim şeylere geçiyoruz. Halı kültürü çok fazla yok. Yani Uygur bölgesinde var ama normal Çin'de halı kültürü yok arkadaşlar. Ben halı seven bir insanım. <laughs> Bana göre halı olmalı. Evin her yerinde halı olsun. Halının üzerinde oturayım. Ben seviyorum ama Çinliler terlik, genellikle eve terlikle giriyor. Yani ev terliği oluyor. Ayakkabılarını çıkartıp ev terliğiyle giriyorlar ve halı yok. Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ben terlik giymeyi de çok sevmediğim için halı olacak bana. Çorabımla yerlere basacağım.
Ben terliği seviyorum.
<laughs> Davut seviyor.
Terliği yoksa güveni hissetmiyorum.
Çünkü hiç halınız yok Davut.
<laughs>
Halınız olsa böyle olmaz. Ve genel mesela köyler, yaşlılar falan ayakkabıyla eve giriyorlar arkadaşlar. Bu da kötü. Ben ayakkabıyla eve girilmesini sevmiyorum. Ama genele vurunca herkesin evin kapısında ayakkabısını çıkartıp ev terliğine geçiyorlar. Ev terliği var. Evin içinde terlikle geziyorlar. Bu benim hoşuma gitmeyen bir şey. Ben halı seviyorum. Halı candır. Evet. İkinci en sevmediğim özellik. Bu gerçekten hiç sevmiyorum. Ya bu kadar beklemiyordum. Şok oldum diyeyim. İnsanların yere tükürmesi.
Ama yaşlılar.
Ya genellikle yaşlılar, teyzeler, amcalar, herkes yani balgamını tükürmesi. Ben bunu büyük ihtimalle belki içeride tutmak zararlı diye geldiği an tükürüyorlar diye düşünüyorum. İyi düşünmeye çalışıyorum ama bence çok çirkin. <laughs> Hoşuma gitmiyor. Ve ses çıkıyor yani. Bence hoş bir şey değil. Ama biliyor musun şey gördüm mesela. Kamu spotu olarak bence devlet bunu engellemeye çalışıyor. Yani bunun yanlış bir şey olduğu her yerde söyleniyor ama slogan var, yere tükürmek.
Var var, sloganlar vardı. Yere çökmeyin diye, sigara içmeyin diye.
<laughs> Ama insanı değiştirmek zor biliyorsunuz. Bu alışkanlık.
Çok zor. Ancak bu nesile insanlar hepsi gittikten sonra ancak iyileşebilir.
Yani gençler yapmıyor ama bu benim alışabildiğim bir şey değil içinde hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Yere tükürmeleri hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani iyi değil. <laughs> Hazırlıklı olun. Çin'e gelecekler, yere tüküren insanlar olacak. Buna hazırlıklı olun. Çünkü beklemeyeceksiniz. Bunu ben beklemiyordum. Hiç bunun hakkında bir fikrim yoktu. Davut bile bilmiyordu yani bunu. <laughs> Şok olduk gelince, öyle diyeyim.
Başka soru var mı?
Yok, bitti. <laughs> Bu kadar. Aklıma bunlar geldi.
Şu an yani sen yeni gelenlere ya da geleceklerin arkadaşları için ne tavsiye etmek istiyorsun?
Şöyle, eğer ki yemek konusunda bizim gibi hassassanız, yani helal yemek sıkıntı, korkuyorsanız korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten ben Instagram'dan falan da hep yazıyorum. Çince, yani Çince helal şeyi var zaten önceki videolarda.
Videolar vardı zaten. Birkaç tane helal yemek videolar.
Bu yazıyorsa yiyebilirsiniz ya da zaten biraz Çince öğrendikten sonra içeriklerini kontrol edebilirsiniz yiyeceklerin. Ya da her yerde helal restoran var. Hani korkmanıza gerek yok. Aç kalmazsınız. Genellikle Çin'e gelip aç kalan kimse yok. Herkes kilo alıyor. Yani yemek konusunda önyargılı olmayın arkadaşlar. Aç kalmayacaksınız. Helal seçenek de var.
E,
Din konusunda bir sıkıntınız olmayacak. Başörtülü arkadaşlar sürekli soru soruyor.
tabii tabii.
Bana karşı bir önyargı olur mu?
Yok, hayır.
Hayır.
Burada insanlar onu kültür olarak görüyor. Yani o senin kültürünün bir parçası gibi görüyorlar. Kimse karışmıyor arkadaşlar.
Eğitim için geliyorsanız zaten okulda yemekhanede şey vardı.
Helal bölüm.
Müslüman yemekleri oluyordu. Onun hiç sıkıntı olmaz yani.
Aç kalmazsınız arkadaşlar, merak etmeyin. Şey olursa da zaten bana da sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan mesaj olarak falan. Yardımcı olurum bu konuda.
Başka?
Başka yere tükürüyorlar, hazırlıklı olun. <laughs> Başka bir şey yok arkadaşlar. Yani
Yani bir şey varsa siz yorumda bırakabilirsiniz. Biz görünce zaten hemen size cevaplayacağız.
evet ve telefon kullanımını <laughs> öğrenin.
Öğrenin artık. <laughs> Yoksa gerçekten çok zor olur. Mesela bugün biz nakit para kaldı. Biz harcamak çok zorlandık yani gerçekten.
Çok zor. Nasıl harcıyorsun nakit parayı bilmiyoruz. Birkaç böyle yani her şey telefondan ödediğimiz için zorlandık.
Markete harcadık biraz ama yine de kalıyor.
Biraz evet.
Tamam.
Korkmayın. <laughs>
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir şey sormak isterseniz yorumda bırakabilirsiniz. Beğenme atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.